Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Kutu açılımı yapacağım bu sefer. Burada belli bir yere kadar çok az burası ama olsun. Bir de Brawl Pass'ta olan ödüllerimiz var. Bunlar. Karakter çıktığı zaman bakalım ne olacak. Karakter çıkacak mı doğrusu. İlk kupa yolundan başlayacağım. Shelly'yi maxlamak istiyorum. Kutudan da bir şey çıkmadı. Jessie'yi alalım. Sonra daha fazla gelmesini istiyorsanız böyle kutu açılımlarını, o zaman on like bu sefer. Çok istemiyorum. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Çok az kalıyor ama çıkmıyor. Şunu alalım. Aa. Bende yoktu. Bunu da aldık. Şunu da alalım. Kupa yolu bitti. Bir karakter var. Jessie. Büyük kutuyu aç. Aha. Carl. Tüh ya. Daha iyi bir şey çıkmasını beklerdim. yirmi taş. Büyük kutu. Savaş kutusu. Büyük kutu. yüz otuz altı altın ne? Mega kutu. altı yazdı. Penny ya. Of. İyi bir şey çıkmasını bekliyordum. Buna bakalım. Çıkmadı. On elmas. yüz on üç altın ne ya? otuz altı istiyoruz. otuz altı yani. altmış verirdi. Bunu da Shelly'e verelim. Savaş kutusu. Büyük kutu. Çıkmıyor. Mega kutu beş. Allah Allah. Hiç bir şey çıkmıyor ya. Büyük kutu. Allah. Savaş kutusu. Büyük kutu aynen. yirmi taş. Küçük kutuyu da açtım. Büyük kutu. Hadi bir şey çık. Aha, Toro çıktı gizemli. Oha. Çok iyi ya. Allah. Daha sekiz yüz kupadayım. Gizemli çıktı ya hesaba. Büyük kutuyu da aç. on elmas. Sonra bunu da açtığımızda bitti. yetmiş elmasa büyük kutu, mega kutu açacağım.
Aha, Rosa çıktı. Bence iyi yani. Tüm karakterlerle oynayacağım şimdi. Çıkan. İlk Jessie ile başlamak istiyorum. Çift gireyim bir maç. Sonra e, Rosa'yı alırım. Tara alırım. Diğerleriyle oynamaya gerek yok. Brock geldi takım arkadaşlar. Hadi. Bence iyiydi yani. Kötü değildi. Ama çok kutu vardı. Bir gizemli çıktı iyi olan. Şu takımı da keselim. Hadi. Helal. Şunu at. Brock iyi oynuyor yalnız. Bot değil. Ay. Boşa gitti. O Barley de gitti. Şimdi şunu da şuraya koyuyorsun. Pat. O da bitti. Direkt win aldık zaten. Şimdi diğer karaktere geçip geliyorum. Şimdi Rosa ile devam ediyoruz. Yanımda Bo var. Şu kutuyu alır o. Biz burada pusalım mı? Yok, direkt alacağım. İnşallah bot değildir bu. Alexander. Beleş kutu aldım. Ya beleşçiler ya. Ben onları keseceğim. Yine bas. Üç kişi kestim bile ya. Yargı modon. Tüm takımı, tüm kişileri ben kestim zaten. Başka biri var mı? Bakıyorum burada. Yok. Burada var mı? Burada da yok. Bari arkadaşımın olduğu yere gidelim. Oradadır büyük ihtimalle. Çünkü orada ölüyor herkes. Heh, burada. Ona yetişmem lazım. on yedi enerji olduk. on sekiz hatta. O enerjiyi almadı. Şimdi sonraki karakteri geçip geliyorum. Tara ile devam ediyoruz. Yanımda Colt var bu sefer. Onita kolay zaten. Of. Challenge yapsaydım keşke. Tek ultide iki kişi kes. Aslında yüz abone olduğumuzda falan başlayabiliriz öyle bir seriye. Challenge yani. Yorumlara challenge yazacaksınız. Öyle de challenge yapacağız. Hadi. Bu ne? Gel Sad. Nasıl bir isim bu? Şu an çekesim geldi adam.
Boşa gitmesinden iyidir. Son ikisini de kestik. Diğer kişi nerede acaba? Allah Allah, beni niye takip ediyorsun? Ben seni takip etmeliyim. Çünkü bot gibi. Hadi o da bitsin. <laughs> Bu da bitti. Sonraki karakteri geçip geliyor. Tekrardan geldim. Şimdi Leon var yanımda. Yalnız bu kupada nasıl Leon çıkardı ya? Benim Tara çıkarmam gibi. O da Leon çıkarmış. O daha şanslı. Tamam, şu iksiri de alayım. Artık beni durduramazsınız. Sonic. Dön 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 dön. O da gitti. Kalan takım üç. Penny ile de oynayacağım. Son şeyle de oynayacağım. Penny ile. Aha, Leon'a bak sen. Karlı da yapalım artık. Artı dokuz alalım. Bas bas bas. Bu iksiri boşuna kullanacağım ama olsun. Leon nerede? Orada. Hadi. Diğer takım nerede? Şimdi. Burada değildir büyük ihtimalle. Değilmiş zaten. Dön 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 dön. O gitti. Taha. Hadi gel Taha. Türkmüş hem. Bitti. Penny'e geçip geliyorum. Şimdi Brock'la beraberiz. Ben Penny aldım. Bir de bir ödül gelmiş altın. Onu da beraber alırız. Şimdi kupa yolunda başka şeyler de gelecek. Tekrar hatırlatayım. Kutu açılımı gelmesini istiyorsanız daha fazla on like. on like istiyorum kutu açılımı için. Ama uzun sürebilir yani. iki üç günde gelebilir. Hadi Brock. Videoyu erken saatte çekiyorum bu arada. Sesim tuhaf geliyor olabilir. Of. Vurdu kırdı parçaladı bildiğin.
En kötü oynadığım Penny oldu. Neden sizce? Artı dört aldık onunla da. Şu altın ödülünü de alalım bari. Şimdi buraya kısa bir video koyacağım. Sessiz kutu açılımı. Onu da izleyin. Bay bay.